Galatasaray, sonra Fenerbahçe, üç maçı da izleyelim mi? Zaten çok şeyim yok, bari video izleyerek geçirelim bugünü yani. Let's go.
Evet arkadaşlar, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün çok değerli abim Doğan abi bizimle beraber.
<clears throat>
Ee, onunla alakalı kısa bir e, bilenler biliyor zaten Doğan abi tribün liderimiz Bodrumspor'un. Kendisi Beşiktaşlı. Ee, söz sende Doğan abi, ne diyorsun?
Abi kamerayı değiştirsen yerine.
Vallahi kardeşim önce
Abi Bodrum tribün liderini misafir olarak alıp adamı niye Beşik kendisi Beşiktaşlı diye <laughs> tanıttın? Ayıp olmadı mı o biraz ya? Dur kamerayı alayım üstüne.
e, beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim Mümtaz babama da.
Estağfurullah canımsın. Geldiğin için sen sağ ol abi.
Eyvallah. Tabii ki Beşiktaşlı kardeşim. Hani aslını inkar eden.
Adam.
İnönü'de çok bulunmuşluğu vardır Doğan abinin arkadaşlar.
Anne de var orada.
Bir benden daha fazla gelmişliği vardır yani maça.
Ya aslında Cengiz Han bu neden iyi oldu biliyor musun? İstanbul'da da çok sevdiğim abilerim var. Şimdi e, biliyorum yeşil beyaz normalde bize çok ters gelen bir renk. E, sağ
Ya tabii canım, illaki vardır bu arada. Mesela Ali'ye de sorayım. Hani İstanbullu olmayanların ister istemez şehrinin takımına karşı bir her zaman sevgisi ve saygısı vardır ya.
Evet.
Mesela benim için de geçerliydi. Mersin İdman Yurdu. Ben her maçına giderdim. Hayvan gibi de tutardım.
Abi
Yeri geldi Mersin İdman Yurdu Fenerbahçe maçı geldiğinde de Mersin'i tuttuğum oldu. Mersin'in kazanmasını istediğim oldu.
Lan bazı şifrelerindi senin.
Ya niye şifremi burada söylüyorsun? Orospu çocuğu niye söylüyorsun ya?
Hayır. Sonra ben ben seni hackleyince değiştirdin hepsini.
Değiştirdim de niye söylüyorsun ya? Allah Allah.
Eski oğlum iki bin on ye on sekizde şifrelerindi.
Hocam.
Ben bu piçi hackledim. Mal.
Ya siktir git, sus sus.
İnsan ö
Belki bazıları hala aynı.
<laughs>
<laughs> Sus sana ya. Her neyse olmuştur yani. Hala sizin de vardır hocam. Hobbit on yedinci ay geceler seni af... Ya sikeceğim gecenizi şimdi, ne diyorsunuz ya.
Sağ olsunlar hep beni takip ediyorlar. Hani İstanbul'dan da destek oluyorlar.
Hobbit'im eyvallah, on yedinci ayın kutlu olsun.
Hatta son zamanlarda da gönül koyuyorlardı. Hani Beşiktaş ne oldu, bıraktım mı ettim mi? Ya biz ya bırakamayız kardeşim.
Mersin İdman Yurdu otuz üç.
O bize babadan kalan bir miras. Yani babamdan bana bu hayatta
<laughs>
Ben böyle bu arada piçin hesaplarına girdim amına koyayım.
gördüğüm en değerli miras. Tabii Bodrumspor tribünleri içinde yaptıklarımız ortada. O memleket takımımız. Ama aslımız Beşiktaş.
Beşiktaş.
Şimdi tabii Bodrumspor'un Süper Lig yolunda herkes diyor ya, işte ben zaten Bodrumsporluyum falan. Ay geldi geldi.
Geldi mi? Geldi mi? Hadi Aboubakar mı?
Gel, hoş geldin oğlum.
Allah kahretsin be.
Ay.
Şansa bak.
Aa, hareketlere bak lan.
Neler yapıyor neler yapıyor. Sendeyiz abi.
üç bir Beşiktaş alır Allah'ın izniyle.
üç bir Beşiktaş. Mümtaz Reis söz sende.
Berabere kalsın ya.
Beraber mi kalsın?
<laughs> Yok Mümtaz Baba öyle bir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar bu arada yine buradan da söyleyeyim, canlıdan da söyledim. Cengiz Han Beller kanalı açtım. Buraya yukarı bırakacağım. Orayı takip ederseniz sevinirim. Çünkü artık Beşiktaş maçları o kanaldan gelecek. Beşiktaş, Ankaragücü, Antalya, Başakşehir maçlarında statta olacağım. O kanaldan yayınlanacak. Niye buraya atmadın abi demeyin sonra. Benim de skor tahminim iki farkla Beşiktaş kazanır inşallah.
Kazanır diyorum yani. Bakma biz şimdi gizliden gizliden giriyoruz. Bizi hafife alıyorlar. Göreceğim ama. Göreceğim.
Şey bak, tribünler de eskiye dönmeye başladı.
Ay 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 ay. Vay be.
Kayseri deplasmanında
Ulan her tarafınız gizli olsa ne olur be, ne yazar be?
o yine mesajını verdi.
Göreceğiz.
Bir tane inşaatçı.
Bir dakika.
Bankalar Birliği kendisi açıkladı.
Ya görüyor musun ya?
Offside yok mu orada?
Bir kere geldiler bak. Helal olsun ya be.
Oh be. Mert helal olsun be. Abi şu anda Türk olarak bence en iyi kaleci Mert.
Şu an için formda.
Şu anda Beşiktaş stadı Kartal gol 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 sesleri. Eski çarşı geri döndü.
Çarşı her şeye karşı diyor.
Çarşı Mümtaz Reis'e de karşı.
Yok canım ya. İstersen bir gidelim. Denemesi bedava. Sen nasıl
En iyisi Muslera bence. Lan oğlum Türk diyor, Türk Türk. Muslera Türk mü kardeşim?
karşılanacağım, ben nasıl karşılanacağım?
Babacım bir şey dinlerken şu fanatikliğini bir bırak bir kenara ya.
Varsa iddiaya girer girelim. Ha? Hem de ben bu Cimbom formasıyla gideceğim.
Vallahi baba.
Tepki yersin ben sana diyeyim.
Yok canım ya, tepki falan
Vallahi
Bizimkiler babaya göstermez ya.
ya.
Geldi.
Penaltı, penaltı verdi, verdi.
Penaltı.
Geldi, geldi, geldi.
<laughs>
Ya ne salaklık ya.
Cenk Tosun.
Ya böyle bir aptallık var mı ya?
Abu Bakar Atar.
Aptallık değil ki baba bak.
Allah aşkına böyle bir gerizekalılık var mı?
Ya baba zaten goldü ama neyin salaklığı?
Ya ne golü ya salak herif. Öyle geriye pas mı verilir gerizekalı
Yüzde yüz. Yüzde yüz hocam.
Ha onu diyor.
adam. O, o, ya kardeşim sen
Ha şunu diyor, şunu diyor.
Evet yani.
atlıyorsun, onlar kendi kalesine attırıyorlar. Bu kadar aptallık olur mu ya?
Penaltı var mı?
Ya penaltı var da defansa bak ne yapıyor ya?
Abu Bakar atar bence. He?
Böyle bir kafa mı var ya?
Dur.
Bir uğursuzluk getir, gözlüğümü çıkartıyorum da gol atalım. Kaçırırsak.
Ya şimdi kaçırırsa zaten millet diyecek niye Aboubakar atmadı?
Cenk Tosun kaçırmaz mı?
Kaçırmaz, bence de kaçırmaz.
Cenk Tosun kaçırmaz mı?
Hadi be oğlum.
Cenk Tosun!
Kaçırmaz abi ya, kaçırmaz abi.
İşte bu, işte budur, işte budur.
Kaçırmaz. Cenk Tosun Paşa.
Kanka ben bu aralar ne izliyorum biliyor musun?
Ya bana ne ya?
Ne izliyorsun?
Salak
Benim futbolla çok içi dışı değilimdir biliyorsun.
Evet.
Eee, H-Talks var ya.
Evet.
Kanka adam bana futbol yorumu izletiyor ya. Yemin ediyorum.
Sarıyor oğlum çünkü.
Kanka bırak bırakamıyorum, adam bırakamıyorum ya.
Bayağı
Tüm hesaplarını takip ettim. Fan sayfalarını takip ettim.
bayağı sarıyor. Hasan Hoca. Tabi.
bunlar ya. Hakikaten
Hasan Hoca'nın şey yayınları beni çok sarıyor. F M. Football Manager.
Her şey ya. Adam kanka Bak birkaç video atacağım.
Fena. Halim bu arada baban yine işinde gücünde galiba.
Eee, azizallah.
Azallah.
Azizallah.
Barcelona Real Madrid mi eşleşti? Al işte. Yine Real Madrid çakıp geçecek.
Ne diyorsun?
Şaka be.
ya böyle futbol.
Tavuk hatırlamıyorum galiba.
Tosun Paşa.
Ya böyle futbol ben sevmiyorum ya.
Aa gördün mü sevincini?
Eski hareket.
Eski hareket.
Bir teliş geçmişti orada.
Şenol Güneş Mümtaz Reis'e sakin dedi.
Ya işte ben bunları söyleyince millet kızıyor. Kaç para yedin abi adam? yüz bin dolar mı? iki yüz bin dolar mı? İddia mı oynuyorsunuz? Ne bok yiyorsunuz kardeşim?
Ya baba zaten tek tek kale oynuyoruz.
Ya bir, ya bir, ya boş ver.
Tek kale oynuyoruz. Zaten yiyecekler.
Süper, bak Süper Lig'de oynayan bir takımın defansı böyle bir hareket yapamaz. Yaparsa aşağılara gider. Hemen atarım onu.
Onu bir daha topa koymam. Bitti o kadar ya Allah Allah. Bu ne ya? Ayıp.
Yedik yedik.
Yok yok.
Mert adamsın be.
Abo! Yuh be, yuh be, yuh be.
Adamsın Mert be. Üstüne gitti biraz ama olsun.
Yuh be, bal bu be, bal, bal.
Ne balı Mert çıkarttı.
Bal, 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 bal.
Çok iyi kaleci ya. Bak bak geçen hafta çok hatalı gol yedi ama.
Bu paçalardan akan bir bal. Yalnız bak bunlar akıllı olup bizim defans arkasına top atmaya başladılar.
Mümtaz amcam bir nefes alman lazım bence. Bak sıkıntı, ses de gidiyor çünkü.
Nasıl göreceğiz? Kaleciyle karşı karşıya.
Baba şu anda abartmadan söylüyorum.
Vallahi bilmem ben.
Beşiktaş sezonun belki en iyi oyunlarından birini oynuyor.
Ya bilemem ben, defansın, defansın hata yapıyor.
Hala kalktım bizim savunmayı eleştiriyor.
Ben onu görüyorum. Bitti o kadar. Sen istediğin kadar konuş.
O hataları yapmasak şu an maç üçtü ha. Yemin ediyorum üçtü.
O da yüzde yüz iki tane gol kaçırdı.
Evet evet.
Ne haber?
Evet kaçırdı, doğru söylüyor.
Ne konuşuyorsun sen? Ben gör, benim gördüğümü göremiyorsun herhalde.
Doğru.
Ha üç iki idi o zaman.
Bilemem ben kaç kaç olduğunu. Şu adam bir şey, acayip bir şey ya.
Sarı, sarı yiyecek bizim.
Sarı. Bence de sarı.
Sarı yiyecek bizim.
Aa, faul vermedi.
Çekiyor, çekiyor. Formadan çekiyor. Formadan çekiyor.
Ayak uyduramıyorum.
yüz elli milyon da ya.
Aha! Geldi.
Ben
Ay! Gol mü? Gol! Aboubakar!
Oğlum ben bu golü görmemiştim. Çok iyi atmış ha.
Allah böyle bir gol mü ya?
Aboubakar!
Böyle bir gol yok ya.
Quaresma, Quaresma'yı şu anda
Ha, te- telif yememek için mi siyah beyaz yapmışlar?
Evet.
alıyoruz.
<laughs>
Biat edin.
Mantıklı ama.
Türkiye'nin en iyi santraforu.
Bayağı mantıklıymış.
Allah! Hareketlere bak.
Türkiye'nin en iyi santraforu.
o da farkında ama tribünlerin, tribünlerin onun için geldiğini farkında, farkında.
Hareketlere bak. Ama seviyorlar diyorlar. Tamam da.
Offside mı bu? İzlemedim ben maçı.
Yani
Ama
Beşiktaş'ın da yanlış
böyle
çok iyi vurdu.
yaptı.
Türkiye'nin en iyi
pozisyonlara
Ha, bak
Bayağı iyi vurdu.
santraforu.
bak.
Icardi mi Aboubakar mı?
iptal edilen atıyorum hemen, izle şunu.
Böyle pozisyonlara böyle
At, nereden atıyorsun?
Chat'e attım. Galiba o golle ilgili konuşuyor. Maçı izlemedim ama.
Bugün Aboubakar'ın golünde VAR'da oturan hakemleri tamamı, VAR'da oturan hakemlerin tamamı Türkiye turizmine inanılmaz darbe vurmuştur. Bugün VAR hakemlerinin Türkiye'ye maliyeti en az üç dört milyar dolardır. dört dört iki bilmem ne bütün futbol sayfalarında Aboubakar'ın gol paylaşılmayacaktı mıydı bu gece? Paylaşılacaktı.
Yüzde yüz öyle.
Millet diyecekti ki aa bu Kamerun'da da aynı golü atan lavuk değil mi? Nereye gitmiş bu Beşiktaş, İstanbul, şiş kebap, rakı, Sultanahmet, Ayasofya yüz bin adam toplardık sadece tek golden.
<laughs>
Bırak ver golü.
<chuckles>
Ver golü. Önümüz seçim, para lazım, ver golü. İki tane fazla turist gelirdi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün Aboubakar'ın golünde
Bak bu abimizin hemen bir Fenerbahçe yorumunu
Bunların da düşünülmesi lazım ama doğru söylüyor. Bunların da düşünülmesi lazım abi VAR'da gol verirken.
Hemen bir Fener Fenerbahçe yorumu. Bir tane daha attım.
Bakalım abi, bakalım.
İnanılmaz bir maçı geride bıraktık ama Önce bir duyuru yapmam lazım. Hayati bir mesele. Ee, arkadaşlar dedem büyük maçlarda kayboluyor. Kendini Brezilya milli takımının hocası sanıyor. Gören, duyan, bilen. Allah rızası için Samandıra'ya. İnanılmaz bir maçı geride bırak.
Çok iyi. Kendini Brezilya teknik direktörü sanıyor.
Koptum.
Pozisyonlara ben pes derim. Başka bir şey demem.
Neye pes dersin? Gol, gol güzel değil mi yani?
Ya tabii ya Allah Allah. Geri zekalı herif.
Nasıl bıraktı ya? Ay.
Baba harika bir gol. Neyi pes diyor?
Ya git şuna hadi
Ama
O değil, nasıl vuramaz
malzeme.
adamın salak.
ya?
Ya Mümtaz amca niye sürekli Beşiktaş'ın golünü falan kötülüyor oğlum bu videoda?
Of of of.
Ya yürü git şuna. Ampul. Hadi yürü.
Evet ya.
Öyle gol mü olur? Sikerim öyle oyna. Hadi.
Bu, bu gol.
Aa kaleci dokunmuş da ondan vuramamış. Bak iyi izle bir daha.
Ya ya geri zekalılar hadi.
Ama bırak diyecek
Kaleci vurmuş.
<laughs> Geri zekalılar diyor ya bir de.
ya. Doğru söylüyor.
Kuşkaş mı diyor?
Şuraya bak ya.
Valla bu gol bence bir kuşbaşı alır. <laughs>
Kaleci dokunmasa
İki tane. Ya ampul bunlar ya. Ampul ampul.
Bir kuşkaş alır bu gol, bir kuşkaş alır.
Ya bunların Süper Lig'de ne işi var ya?
ne diyordu ee, Evren Turan abi ne diyordu? Aboubakar Icardi Çakar. O tam tersi olmasın.
Ya Allah aşkına tekrar sinirlendirme beni ya.
Tam tersi.
Sen Icardi ile Aboubakar'ı zaten mukayese ediyorsan sen futbolda konuşman bile zaten ya.
Etmiyorum zaten.
Hadi oradan yürü. Ya hadi gitsin hadi.
Etmiyorum zaten. Aboubakar diyorum.
Aboubakar daha iyi bence de.
Aboubakar!
Çift kaşarlı.
Abu, dünyanın futbol otoriteleri böyle bir şey kabul etmezler yani.
Dinle. Dinle. Aboubakar.
Aboubakar nerede oynadı, o nerede oynadı? Bir bakalım bakalım.
De, gol iptal.
Offside mı?
Gol iptal.
En baştaki offside, en baştaki. En baştaki offside.
Evet evet.
Siz bazı şeyleri, sen bazı şeyleri göremiyorsun.
Kenan.
Beşiktaş üçüncü bölgeye girdiği zaman ne yapıyor dikkat et. Galatasaray üçüncü bölgeye girdiği zaman ne yapıyor?
Beşiktaş şey, uçakla geldi o çocuk ya.
Bak dikkat et, dikkat etmiyorsun buna sen.
Kiralık, kiralık çocuk.
Sen haybeye konuşuyorsun. Üçüncü bölgeye girdiği zaman Beşiktaş ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor.
Abi şu an ne Galatasaray konuşuyor?
Gidiyor. Oraya kadar getiriyor topu, bitiriyor, öldürüyor orada topu.
Maçta Galatasaray bile yok.
Galatasaray abi.
Galatasaray ne yapıyor? Galatasaray Beşiktaş yapıyor üçüncü bölgede. Tak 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 tak.
Galatasaray mı?
Bunlar yapamıyorlar işte onu.
Mümtaz Baba.
İddia etme ya.
Galatasaray'da Kerem olmasa siz bitiksiniz ha.
Ne?
Kerem olmasa siz bitiksiniz.
Ya Kerem olması da elli tane var.
Yok canım, takım hep o taşıyan Kerem ya.
Yapma ya Allah aşkına.
Hep Kerem.
Olur böyle şey. Ne alaka ya?
Evet, ilk yarı Beşiktaş bir, Alanya Spor sıfır. Baba yorumun, ilk yarı yorumun nedir?
Tamam hadi gel.
Alanya kötü.
Oğlum şimdi düşünüyorum da Galatasaray maçlarının çoğunu da izledim. Son maçlarının çoğunu.
Galatasaray takım olarak oynuyor ya. Yani abinin dediğini düşündüm. Kerem olmasa bitiksiniz falan diyor ya. Galatasaray son maçlarında harbiden takım olarak oynuyor bu arada. Yani son üç dört maçını rahat izlemişimdir. Hatta dört maçını, evet dört maçını rahat izlemişimdir. Harbiden takım olarak oynuyor. Ya bireysel performans olarak evet Icardi çok böyle öne çıktığı maçlar falan oluyor ama takım olarak bir toplanma var şu anda Galatasaray'da. Harbiden öyle yani.
Yorumum bu.
Beşiktaş nasıl?
Beşiktaş ona göre üstün oynuyor tabii canım. Alanya kötü olunca ne olacak? Allah Allah.
Sonuç tahminen ne olur buradan? Beraberlik diyordun ama.
İkinciyi atmazsa bir sıfır tehlikeli.
Bakalım ikinci yarı neler olacak?
Ya Kerem'e bağlı bir şey falan değil bence.
Hakemler futbol bilgisi zayıf, bilmiyorlar.
Ya bunun döneklikle ne alakası var amına koyayım ya? Öyle abi, Galatasaray kötü oynadığında da ya kötü oynuyorsunuz diyen ilk bendim. Aa bizim çocuklar burada amına koyayım.
Kaydırmışlar abi götünü.
İlk haftalar yarrak gibi oynuyordu. Yalan mı abi?
Yo hiç demedin öyle bir şey.
Dedim abi, gerçekten bala göte kazanıyor dedim.
Demedin öyle.
Hatta tweet attık, kavga ettik amına koyayım.
Dedi bu arada.
Anama sövdünüz.
Dedi la dedi.
Anama sövdünüz Twitter'dan her hafta. Bunun hakkında kavga ettik. Böyle abi konuştuk bunları ya. Sövdük. <laughs> Sövdük yazıyor adam, baksana amına koyayım. Öyle abi, harbiden öyle yani. Yarrak gibi top oynuyordu Galatasaray. Ve kazanıyordu da. Ama kazanmasını biliyordu adam yani. Ama mesela ben Fenerbahçe'nin bir şampiyonluk adayının, tamam okey şampiyonluk adayı böyle maçları da kazanmasını bilecek. O, onun hakkında da konuştuk. Ama bir yerde ayağın takılır abi. Takılır yani, bir yerde koyar geçerler. Net yani, bu net oluyor. Kötü oyna ya bir oynarsın, iki oynarsın, kazanırsın. Üçüncüsünde biri çakar yollar yani. Bu net. Ama şu andaki Galatasaray galibiyetlerine işte kötü oynayarak hakemlerle falan denilmez abi. Denilmez. Gö- bir önceki Fenerbahçe maçı da, yani Kasımpaşa maçındaki Fenerbahçe maçı da aynı şekilde. Fenerbahçe kötü oynadığında ilk tweet'i ben attım. Böyle kazanacaksak hiç kazanmayalım diye. Attım abi. Yani doğruya doğru diyorum abi ben. Her zaman için bu böyle oldu. De. Lütfen hocam, lütfen. Fanatiklik falan okey, sevdiğiniz takımdır, taraftarısınızdır okey. Ama bir yerde de doğruyu söylemeyi bilin abi lütfen yani.
Biliyorlar.
Geldi.
Yürü, yürü.
Oy!
Çok güzel gol.
Icardi misin be?
Çok güzel gol.
Icardi misin be? Artık gizliden değil açıktan geliyoruz.
Harbiden çok güzel gol.
Mümtaz Reis duy bunları.
Vallahi gülüyorum ya, vallahi gülüyorum size ya. Bari tamam alın maçı, alacağınız zaten de. Yani böyle şeylere havalara girmeyin ya.
Baba.
Şampiyonluk havasına girmeyin. Galatasaray bitti demezse bitmez o iş.
Ee?
Oğlum her arkadaşlar kimseye kendini sev ya herkese kendini sevdiremezsin ama imkansız yani. Gerçekten imkansız. Ben böyle bir şeyin şeyinde de değilim. Ya her zaman için birini kötülediğimde diğeri şey yapacak. İşte başka bir takımı kötülediğimde diğeri şey yapacak. İster istemez bu oluyor. Ya umurumda da değil. Zaten günün sonunda her türlü ikisi de ortak noktaya çıktığı için onlar olmamış gibi devam edebiliyor yani.
Bak ne Cimbom ne Fener ne de Trabzon bu sene sensin şampiyon diyorlar bak.
Ya söyler tabii ya.
Tüylerim diken diken oldu.
Herkes kendininkini söylüyor.
Vallahi.
Ya Mümtaz amca niye bu kadar şey olmuş oğlum bu videoda?
Onlar siz söyleyin daha
İnanılmaz negatif lan. Öyle böyle değil.
iyi açık yürüyüp
A amca bırak adamlar galibiyet almış sevinsinler ya. Niye moralini bozuyor adamın ya?
gidelim. Bu kadar basit.
Ölümüne, ölümüne kara kartal.
Buyurmuyor onlar da.
Ses mi açayım?
Mümtaz baba bak ne yazıyor burada.
Okey.
Abu kafa gol mü?
Ne diyor?
Şehri müdafaa.
Geçmiş olsun Mümtaz amcama, geçmiş olsun.
Sadece şunu görüyorum ben. Aboubakar havasını değiştirmiş.
Evet.
Yani hücumda epey etkili olmuş. Yani Beşiktaş bu kadar etkili değildi.
Bas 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 bas.
Bayrağı oldu.
Bas Deli Ali gol.
Deli Ali!
Aa penaltı.
Deli Ali!
Penaltı. Gol mü? Gol be.
Gol! Deli Ali!
Deli Ali koydu.
Deli Ali!
Üç geldi. Üç dedim sana.
Aynen.
Üç geldi.
Ya böyle bir aptallık yok ya. Vallahi billahi
Gece geldi.
<laughs>
Ama böyle çıkış yok ya.
ayıp ya. Ya ayıp ya.
Bu nasıl bir
Vallahi ayıp ya.
Güzel pres yaptı.
çıkıştır ama?
Hakikaten ayıp. Ay presini vur gitsin ama. Şimdi anlatma
Doğru söylüyor
<laughs>
vur amına kodum topuna ya.
ama. Doğru söylüyor.
Eyvallah Sidney kardeşim, eyvallah.
Dinletmeyin adamı ya. Sanki hiç futbol oynamadık.
Ama doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Futbol nasıl oynanıyor bilmiyoruz.
Ama bu nasıl bir çıkış ya?
Bana yediriyorsun.
Bunu amatör takım yapmaz ya.
Böyle bir şey yok ya.
Vallahi billahi.
Ya böyle bir şey yok.
Bir de bir dakika dur, gol, gol olmuyormuş
Oo.
<laughs> Amına koyayım, o niye kaleye şut çekti kanka?
ya.
Dün bir şey diyeceğim ya. Dün bunu aa bak şimdi şutu çekelim. Oğlum Valencia'nın kaçıncı golüydü o? Üçüncü golü müydü? Ee, kalenin tepesine dikiyor ya topu amına. Kalenin tepesinden oluyor gol. Üçüncü gol müydü o? Kanka ben kafayı yiyeceğim ya oğlum. Ayağıyla yuvarlasa boş kaleye. A ayağıyla yuvarlasa gol. Eleman zımba çekti kaleye ya kanka. Eleman zımba çekti kanka kaleye. Böyle bir şey olabilir mi? Ayağıyla ayağınla yuvarlasan gol zaten ya.
Ya, ya böyle bir şey
Amatör takım yapmaz ya. Vallahi billahi.
Bir de bir dakika dur, gol,
yok.
Oo.
gol olmuyormuş ya. Salak kendi kalesine atmış bak.
Demiş ki Deli Ali bu bugün atacak demiş yani.
Bak.
İlahi ayarları koydu.
Çarpmış da girmiş ona.
Bak bak ay girmiyor.
Helal olsun abi, helal olsun.
Bu salak kendi kalesine attı, gördün mü?
Ya Allah aşkına
Sesi arttır. Kanka benim sesim şu an full gözüküyor. Size nasıl az ses geliyor ya? Alo ses. Ses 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 ses. Size az ses mi geliyor benim mikrofondan?
Bize mi?
Evet.
Yo, normal güzel.
Kanka biraz sesinizi açın ya. Sizin bilgisayar sesiniz kısık hocam. Lütfen.
böyle bir futbol yok ya.
Alt sol alttan açsın.
Vallahi yok ya. Ayıp.
Yok yok girmiyor burada, girmiyor.
Hayır hayır girmiyor girmiyor.
Şöyle falan sallıyor. Bak buradan daha iyi göreceğim bak abi şimdi bak.
Salak ha. Bak şimdi bak.
Bak bak.
Bak gol girmiyor bak bak.
Bak girmiyor bak.
Öyle yakından konuşma hareketli.
Bacaklarına doğru iniyorum. Ayak parmaklarının arasındaki kiri dilimle söküp atıyorum şu anda.
Salak için. Hayır.
Böyle vurabilir.
Böyle, Böyle vursa
Ya Süper Lig'de bir takım böyle bir şey yapamaz.
Tamam, sonuçta.
Bunların Süper Lig'de alakası yok. Aşağı gitsin.
Ben size skoru söyledim, rahat olun.
Ayıp ya. ayıp.
Tamam baba, o zaman soruyorum. Alanyaspor küme düşer mi?
Ayıp, böyle oynarsa düşer tabii canım, düşsün.
Berke.
Ha, alo.
hoş Geldin.
Hocam selamun aleyküm.
Hocam Bizim bu FIFA yayını YouTube'a ne zaman gelir, millet soruyor.
öncelikle. Ee, hangi FIFA yayın? Şu geçen şey olan yayın mı?
Ekip, salon.
Evet, evet.
Ha. Ee, şimdi tam olarak şu an indiriyorum. beş dakika sonra indirmiş olacağım. Yarın gelir.
Daha yeni mi indiriyorsun?
Belki iş yap amına koyayım.
Amını siktiğim.
Bu amına kodum videosu bana daha sabah saat on birde ulaştı, on birde.
Gruba attı.
Tamam çabuk indir.
direkt.
O dediğim yerleri kes. O dediğim yer, ben sana WhatsApp'tan yazmıştım.
Evet evet hallettim rahatta kal.
Oraları kes at. Bak ama iyi bak oralara, iyi bak.
Tamam, tamam.
Düşsün yani.
Baştan sona izleyeceğim işte.
Yapmaz bunu ya. Bırakma Allah aşkına ya.
Sus sikmeyeyim.
Doğru söylüyor ya. Bak demin de aynısını yaptılar, yine baskı yediler, kaptırdılar.
Evet.
Şimdi yine aynısını.
Hadi bir kere yaptın hatayı, daha üstüne niye inat ediyorsun ya?
Ama bak çoğu takım
Benim ayyaş yerler mi? Lan benim otuzuncu dakikadan sonra ayyaş yerler başlıyor zaten amına. Ne on dakika video mu atacak?
Nasıl sıçtın topuna gitti nereye ya?
Geriden çıkıyorlar. Niye onu yapıyorlar bilmiyorum. Çok saçma bence.
Manyak herifler.
He, dediği yerler de var.
Ya geriden Ya.
<laughs>
Böyle aptallık olur mu ya?
Ya Şenol Güneş, tek eleştirim. Muleka'yı çok oyunda tutuyorum. Oyuncu değişikliği yapmıyorsun ya, yemin ediyorum.
Enkudu lazım.
Enkudu lazım tabii ya. Bu sefer yedik. Bu sefer yedik. Hiçbir şey yok. Aslanım Mert be.
Ya Ya, Ya atamaz kazma ya.
Ya penaltı bile yaptı. Mert var ya.
Bak dört oldu oğlum.
Bu ligin en iyi kalecisi olacak bu ligin. Abi kurtarıyor Mümtaz Baba.
Bak dört
Bu ligin en iyi kalecisi olacak bu adam. Yok kardeşim ben
Bir şey yok orada, bir şey yok orada, oyna.
Ya, olur mu ya?
Orada bir şey yok. Allah Allah. Allah'tan bundan penaltı. Penaltı kardeşim. Ya penaltı ya.
Doğru penaltı.
Doğru doğru.
Atamadı mı Alanya penaltıyı?
Doğru karar. Doğru karar.
Ya Doğan abi sen de harbiden.
Ama kardeşim amatör Amatör oynuyorlar kardeşim ya.
Hayır hayır doğru. üç bir dedin ya. üç bir üç bir yaptıracağız.
Bak şu hareket Bir adam bile yapmaz bu hareketi.
Vermedi, iptal mi oldu?
Evet ya.
Penaltı.
Evet ya.
Ay yokmuş ki oğlum penaltı amına
Ya niye yapıyorsun? Adamı tutuyorsun. Tutuyorsun böyle çekiyorsun.
Mümtaz Baba çok kolay penaltı ama penaltı.
Penaltı.
Çok kolay.
Çok basit penaltı ama penaltı.
Ben ne diyeyim sen ya. Net penaltı değil Yok, yok.
Bak bu açıdan bak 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 bak.
Yok yok hayır hayır.
Ya elinden bak o son son darbeyi eline vuruyor.
Bana gidecek bir dakika.
Bak.
Bana gidecek bu, bu penaltı değil. Ben de iddiaya girmeyeyim.
Ya son darbeyi eline vuruyor bak dikkat et.
Yok, Bu, bu Penaltı değil Mümtaz Baba.
Eline vuruyor. O sana göre.
Ceza sahası içinde yapmaması lazım.
Penaltı.
Yanlış, penaltı değil.
İddiaya var mısın Mümtaz Baba?
Ya olmaz.
Değil.
Dengesini bozamazsın.
Çok hızlı pozisyonda ben de penaltı dedim ama.
Bak o kadar, bak o kadar süratli giden bir adama böyle dokunsan orada düşer.
Penaltı değil.
Gitti koluna tak, bak koluna taktı böyle.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok kardeşim, tutuyor.
Doğru doğru baba.
Ya penaltı.
Penaltı değil.
Ama baba doğru doğru vallahi öyle. Bırak bırakmış hiç dokunuyor
Değil Mümtaz Baba.
Ya bırakabilir, bırakır.
sadece. Dokunuyor dokunuyor.
Dokunmayacaksın adama.
Ya niye dokunmasın, ikili mücadele.
Hayır. Süratli giden futbolcu
Öyle bir şey mi var Mümtaz amca, <laughs> dokunmayacaksın adama ne ya?
Bu açıdan bu açıdan harbiden penaltı abi.
Penaltı değil kardeşim, değil ya, değil.
Ha geç kardeş buyur.
Al, değil ya.
Bir gol at hadi bakalım.
Ay daha vermedi.
Diyorum değil, Allah Allah.
Ay bana gidiyor.
Ya yüz,
Hadi be sen
Oğlum
ah beş,
ya.
Alanya neler kaçırmış lan?
bak beş.
Neler kaçırmış oğlum Alanya?
Bak beş, beş.
Eyvah eyvah eyvah.
Yüzde yüz gol bak, yüzde yüz gol pozisyonu beş.
Eyvah eyvah eyvah.
Bu beşinci bu, bakın, bakın da görün.
Harbiden yüzde yüz gol.
Ya Beşiktaş gibi takım nasıl sokuyorsun sen oraya bunu ya? Bak bomboş adam ya.
Bu maça karşılıklı gol var <laughs> diyenler acaba bu maçtan sonra hastaneye gitmiş midir onu düşünüyorum.
Bomboş bak şu kim bu?
Yüzde yüz.
Şu kim Allah aşkına ya? Kaç numara o?
Yüzde yüz.
Ağzına sıçtım çocuğu. Kim ulan bu?
Tayfun.
Ulan yavşak önünde koşuyor adam.
Tayfun değil mi?
Salak herif. Ya bırak bunlar futbol falan değil. Vallahi.
Gittim ben
Yanlış ya.
Ya biz ne yapıyoruz savunmada ya?
yazıyor biri.
Yedik bu sefer ya.
Atacağız abi.
Mert
Vay amına koyayım, inanılmaz.
Altı.
Mert olmasa yok ya.
Altı oldu altı.
üstüne geldi ya.
Abi hayır, Mertlik de bir şey yok. Tamam güzel kurtardığı şeyler de var ama her topu üstüne vurmuşlar lan Mert'in. Bak üç, rahat üç dört top Mert'in üstüne rahat.
Aşkım.
yüzde yüz yani. Bak o şey çok iyi. Eliyle topu atma, attığı yer çok iyi. Penaltı yapmadan topu kurtardığı, eliyle çeldiği yer çok iyi. Ama en az dört şutu Mert'in üstüne vurmuşlar yani.
Yok kardeşim ya, bir de falan gitti, defans bitti bizim ya. Cengiz Han.
Savunma kesin şart abi.
Alanya gibi takımdan böyle bir atak yer misin ya?
Kesin şart. Bak Fener'i delali diyorlar abi. Abi bak. Bak. Bak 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 Fener'i delali diyorlar bak. Bak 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 tüylerim diken diken ya. Fener'i del Ali, Fener'i del Ali.
Ne alaka şimdi?
Duyuyor musun?
Ne oldu ki şimdi yani?
Duyuyorum, duyuyorum.
Dur dur. Konu ne ara bizi oldu?
Tutarlar.
Oy!
Gol yok diyorum sana ya. Allah Allah, rahat ol, üç bir diyorum size.
Ne oldu ki yani?
Sen de zorla bize bir tane yedirip üç bir diyecek maç yemin
Vallahi
Babacım siz üç sıfır maç yeniyorsunuz ya. Ne alaka? <laughs> Ne alaka?
ederim abi ya.
Biz ne alaka? Biz ne yaptık amına koyayım?
Kardeşim bak içinden çok geldi üç bir.
Şu anda takımda
Ee, yetişti mi? Yetişti.
Uuu.
Mesela bunu Fenerbahçeliler de yapıyor amına koyayım.
Allah!
dört, mesela üç dört gol atıyoruz. üçüncü golde Allah ne verdiyse yapıştırıyor yani. Abicim ne alaka ya? Maç gelince yine sövün. <laughs> Maç, maç gelince yine sövün de o maç ne alaka yani?
yedi verdi, doksan artı yedi. Ve Beşiktaş üç, Alanyaspor sıfır. üç puan üç golle.
Neyse. Tutmadı ama olsun.
Olsun olsun. Bugün en güzel maçlarımızdan birini oynadık.
Aynen.
Savunmada hata yaptık eyvallah ama Mümtaz Reis ne diyorsun?
zaten en az beş altı atması lazım bu oyuna.
O ne ya? O ne yazıyor amına koyayım ya? Oğlum biri niye bütün chat'e sövdü amına koyayım?
Bakayım.
En az altılık maçtır bu.
Beğendi mi Beşiktaş'ı?
Beşiktaş şey e, Abubakar.
Beşiktaş iyi bu arada. Atak tarafı iyi ama defansta çok açık vermiş oğlum. Öyle böyle değil yani.
Beşiktaş'a bir hava vermiş ileride. Forvet'te ama defansta biraz zaafları var. Görünüyor.
Evet.
Doğan abi.
Vallahi ben de Mümtaz Baba'ya katılıyorum kardeşim de. Alanya bugün gerçekten çok kötüydü de.
Çok kötü oynayan bir Alanya.
Ama
eğer beş gol, altı gol pozisyonuna giriyorsa defansta bir sakatlık vardır. Benim bildiğim bu kadar.
Emre abi ne diyorsun?
Ben beğendim ama Mert de çok iyi.
Mert de iyiydi.
Ben memnunum. Son bu beş dakika var ya. Oynadığımız aslında öyle oynamamız lazım. Ama golü bulmamız lazım.
Değil mi? Daha erken.
Bırak, Bırakmayacak.
Daha erken. iki iki yapsaydık ikinci
Ya, ilk yarı en az dört olurdu zaten. Ya.
Beşiktaş şampiyon olursa dördüncü yıldızı mı takıyor?
Hayır.
Yoksa iki üç şamp kaç şampiyonluk ihtiyacı var daha Beşiktaş'ın? sekiz mi? sekiz şampiyon mu olma?
dört.
on altı değil mi şu anlar?
dört,
Kaç şu an Beşiktaş? Kaç şu an?
Şu an on altı olması lazım.
on altı ise dört.
dört biz, Yarrak oldu.
Fener'in on dokuz, Galatasaray'ın yirmi iki.
Biz altıncı yıldız takacağız.
E, siktir git amına koyayım ya.
<laughs> Vallahi en son Maraşal gibi oluvereceğim Sercan'ım. Her yerimde biraz yıldızlar çıkıverecek.
Ha.
<laughs> Biz altıyı takarız ne kadar. Bir yıldız daha takıvereceğim.
Cimbom restalini gören Cengiz Han morardı.